Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta su asansörü nasıl yapılır onu göstereceğim. Haydi başlayalım. İlk önce şuraya döşeyeceğimiz blokları döşüyoruz. Ne kadar yukarı, ne kadar yukarı götürmesini istiyorsanız o kadar yerleştirin. Yalnız ben bir eşya unutmuşum, onu alayım. Ve nerede o? Aldık tam. Bunlar gerekiyordu bize. Ve sabah yapalım arkadaş. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın ha. Tam şurada yazıyor. Bir de like atın bu videomuza. Bak o kadar emek veriyorum. Yapın bunları. Şöyle döşeyin. Ben döşeyip geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi bu en alta geliyoruz. Bunun içine. Şimdi bu bu bloku bu ve kum yerleştiriyoruz. Sonra buraya raveklerimizi yerleştiriyoruz. Ravek mi deniliyor ne deniliyor bilmiyorum da Almancası Seetank. Ama ondan önce durun. Onları yerleştiremiyor. Su koyacağız ondan önce. Susuz yerleştirilmez onlar. Öldürmüşüm şöyle. Ne şelalesi abi ya. Meşale alayım dur. Konuşamıyorum daha ben yalnız. Gerçi suya da konulmuyordu meşale. E ne yapacağız? Neyse şuraya koyarız. Böyle oluyormuş bak şansa. Ha. Şimdi aşağı inelim. Buraya şimdi buraya yerleştirelim vaveklerimizi. Vavek mi ne işte. Almancası Seetank.
Yalnız e, ben burayı kapatmam gerekiyor. Heh, kapattım. Artık onları idare edelim. Yerleştirelim. Ben bunu buraya üstüne kadar yerleştirip geliyorum. Yerleştirdim. Bakın bu arada bu yalan değil. Vallahi diyorum bu yalan değil. Şimdi buraya ruh kumumuzu alıp şurayı bir blok kırıp şu yerleştiriyoruz. Bakın baloncuklar çıktı. Şimdi kendimi bırakıyorum. Bu beni yukarı atıyor bak asansör. Hatta eşyaları bile atıyor bu arada, size söyleyeyim bakın. Şimdi buraya bir eşya atacağım. Uuu, gidiyor yukarı, görüyor musunuz? Şimdi bize bir çıkalım. Tamam. Bakın şimdi. Ama nasıl gireceğiz buraya diye soruyorsunuzdur yüzde yüz ihtimalle. Çatı açıp buraya bizim bir meşhur slash'ı bırakıp gir yazıyoruz. Ve sonra buraya at S yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp buraya bekle S T V, bakın şurada şurada çıkanı yazıyorsunuz. O ve alt ve void. Bizim void'i yazdık. Ve enter deyip bak bize geliyor. Şimdi burayı kırın, burayı da kırın, buraya bunları yerleştirin derken unuttuk ya, gerek yokmuş. Arkadaşlar benim kafa bozulmuş. Bak şimdi, bakın şimdi. Bunlar blok ama içine girebiliyorsunuz. Ve ben de bunu aslında su dökülmesin diye yaptıydım da gerek yokmuş ki direkt girebiliyormuşuz. Bakın gerek yokmuş, varmış. Bak şimdi geldi. O yüzden lütfen bu blokları buraya ve buraya içine değil abi. Lan dur, videoyu bitiriyorum az kalsın. Aga ne oluyor lan ben?
Ha tamam. Bakın hatta görünebiliyor. El, bunu çektim. Hiç o, elime o bak elimde şimdi o blok. O elimde olmadığı zaman görünmüyor. Ve hemen aga ben bu ne hata yaptım ya bugünkü videomda. Yeniden ben bu kepleri yerleştirip geliyorum varvekleri. Sonunda yerleştirdim yine varvekleri. Bakın şimdi buradan dediğim gibi bu bloğun içine girebiliyorsun. Ve şunu yine kırayım. Bunu kırma abi. O önemli, onu kırma. Buraya gelip videoyu bitirmeyelim bu arada, aman diyeyim. Bunu yine kırın her zaman gibi. Ha, tamamdır. Asansörümüz hazır. Ve buradan geliyorum. Hatta survival moda, moduna geçeceğim, hayatta kalma moduna yani. Bu arada abone olun. Geçtim. Bakın giriyorum. Bakın hiç boğulmuyorum bile. Boğulmuyorum hiç, görüyor musunuz? Boğulmak gerek yok. Enerji yap. Abi. Enerji ne? Canım az mı gitti? Ha can bir tane yarım kalp gitti lan, ne alaka? Dur bir daha M L G yapmayı deneyeceğim. Nasıl M L G? Hadi bismillah çıkalım. Orada kaç dakika oldu video? Aga kaç dakika oldu? Video yaptım. M L G'yi yaptım. Bakın eğlenceli M L G. M L G de basit de. Yine bir yapacağım bakın. Eğlenceli M L G'de yapmak ha. İnsan eğlenceli geliyor. Ne? Aga ben kaç ben slime gelmesin. Huu, slime geldi, slime slime. Şu an deliriyorum öleceğim diye. Bak. Beni bekliyor slime. Yok. Küçükmüş. Ne? <laughs> Su koydum ya altıma. What? Neyse bu ne? Aga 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 Minecraft'ın sesi. Aga aga aga.
Ve hayır, yapmadım ben. Aga. Aga oyunu çökecekti. Va. Ha, em, çok fenaydı. He bu arada niye bilgisayarda çekince ben bu arada artık nasıl çekmeyi planlıyorum videolarımı biliyor musunuz? Bilgisayarda çektiğimde sizlerle yazarak konuşmayı, belki bir zaman normal konuşalım şimdiki gibi ve telefonda da böyle konuş böyle normalce normal konuşmayı planlıyorum. Her neyse, videomuz bu kadardı. Başka bir zaman görüşürüz. Bay bay.